Altcoin sezonu başlamış olabilir. Bugün sizlerle öncelikle Total üç grafiğine bakacağız. Total üç grafiği e, kripto varlıklardaki Bitcoin ve Ethereum harici toplam değeri gösteriyor. Buradaki grafiğe göre aslında altcoin sezonunda gerçekten büyük bir kırılımla başlamış olabiliriz. Yaklaşık üç hafta önce eğer kanalıma aboneyseniz ve çanları açtıysanız biliyorsunuz ki üç hafta önce altcoin sezonunun başlayabileceği hakkında bir video yüklemiştim. Ondan bir hafta sonra ise yani iki hafta önce de altcoin sezonunda almamız gereken beş altcoin'i listelediğim bir video yüklemiştim. Buradaki videoları kaçırdıysanız ve önceden aksiyon aldıysanız endişe etmenize gerek yok. Çünkü henüz hiçbir şey kaçırmış değilsiniz. Bugün sizlerle altcoin sezonunda elimde tutmak isteyeceğim altcoin'lerden bahsedeceğim. Ayrıca şu anda aktif olarak açık olan işlemlerimde bir göz atacağız sizlerle beraber. Altcoin'lerde gerçekten geçtiğimiz videolarda güzel işlemlere girmiştik. Sizlere üç hafta önce bir altcoin videosu yüklediğimden bahsetmiştim. Oradaki videoda kısa e, özet geçmem gerekirse bahsettiğim şey genel olarak altcoin sezonunun artık başlamak üzerinde başlamak üzere olduğu ve altcoin sezonunda hangi altcoin'lerin en yüksek potansiyele sahip olduğundan bahsetmiştim. Bunun için erkenden aksiyon almanın ne kadar önemli olduğundan bahsettim. Bu dediklerim hala bugün de geçerli. O videoda artık Bitcoin dominansının da yavaşlayabileceğinden bahsetmiştim. Yaklaşık olarak bunu söylediğimin üstünden üç hafta geçti. Artık Bitcoin dominansını tekrardan bir kontrol edelim. Şu anda Bitcoin dominansında aylık grafikteyiz ve üç hafta önce söylediğim şeyler geçerli mi? Hatta haftalık grafiğe geçersek bunu daha iyi gösterebilirim. üç hafta önce sizlere Bitcoin dominansının gerçekten ciddi iki tane direnç seviyesi karşı karşıya olduğundan bahsetmiştim. Bir tanesi iki bin on yedi senesinden beri kullandığımız bu yatay direnç seviyesi. Diğeri ise e, gerçekten tekrardan uzun bir süredir kullandığımız Bitcoin dominansı için önem arz eden bir düşen direnç seviyesi. Bu iki seviyeyle şu anda Bitcoin dominansı karşı karşıya ve bunun e, son zamanlarda gelişen rally'yi yavaşlattığını söyleyebilirim. Biz bunu tabii ki de videolarımızda önceden tahmin etmiştik ve altcoin'lerde gerçekten güzel işlemler açmıştık. Şu anda altcoin işlemlerimizin hepsinin yeşil olduğunu görebiliyoruz. Bazılarından büyük, bazılarından küçük karlar elde ettik ancak hepsinden de karda olduğumuzu söyleyebilirim. Bugün sizlerle tabii ki de başka altcoin'lere de bakacağız. Potansiyellerinin yüksek olduğunu düşündüm. Başka altcoin'leri de inceleyeceğiz. Başka işlemler arayacağız. Sizler de ayrıca bu tarz kaldıraçlı işlemler, hatta yüz elli kaldıraca kadar varan kaldıraçlı işlemler yapmak istiyorsanız başka bir borsayı aramanıza gerek yok. Sizlere BingX'i tavsiye ediyorum. BingX borsasını bir süredir kullanıyorum ve hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Ayrıca BingX'te sadece kripto paralar değil, evet bir kripto para borsası ancak sadece kripto paralar değil, hisse senetleri, Forex ve emtiaları da trade edebiliyorsunuz. Aşağıda benim bağlantıma BingX'e kayıt olup en az yüz dolar depozit yaptığınızda beş bin dolara varan depozit bonuslarından da yararlanma imkanı buluyorsunuz. İşlem kesintilerinde yüzde ellilik bir indirim içinde benim bağlantıma katılmayı unutmayın BingX'e. Evet, şimdi Bitcoin dominans grafiğine geri dönebiliriz. Bitcoin dominansının düşmeye başladığından bahsetmiştim.
Ben Bitcoin dominansının çok uzun bir süre e, ne yazık ki aşağı doğru düşeceğini düşünmüyorum. Benim tahminlerime göre Bitcoin dominansı yüzde kırk yedi buçuklara kadar gerileyecektir ancak daha altta düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Peki biraz da burada Total üç grafiğini inceleyelim. Total üç grafiğinde bu Bitcoin dominansının yavaşlaması nasıl bir etki yarattı? Öncelikle Total üç grafiğinin burada güzel bir kırılımla yukarı yönlü bir hamle yaptığını görebiliyoruz. Buradaki kırılımın fiyat hedefine bakmak istiyorum. Swing high noktasından swing low noktasına bir fiyat çizgisi çekiyorum ve bunu kırılımın yaşandığı yere koyuyorum. Bu bizlere minimum potansiyel fiyat hedefimizi gösterecektir aslında bu kırılım için. Buradaki Total üç grafiğinde kırılım bizlere verdiği fiyat hedefi beş yüz yirmi milyar dolar civarında şu anda. Bu da yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir Bitcoin ve Ethereum'a karşı altcoin'lerin değer kazanabileceği anlamına geliyor. Özellikle market cap'leri daha düşük altcoin'lerde bu yüzde yirmi beşlik oran yüzde yüzün bile üzerine çıkabilir Bitcoin ve Ethereum'a karşı kazandıkları değer açısından. Bir de sizlerle buradaki daha önceden işlem yapılmış hacim kısmına bakmak istiyorum. Buradaki hacme baktığımızda aslında görüyoruz ki e, kontrolü elimize alabileceğimiz bölge olan üç yüz yetmiş milyar dolar seviyesini aşmış bulunuyoruz. Yani hacmin artık yüksek olmadığı bir seviyeye kadar geldik. Bu da önümüzde aslında gerçekten güçlü bir direnç seviyesinin olmadığı anlamına geliyor buradaki Total üç grafiği için. Ayrıca burada bir Fibonacci düzeltmesi çektiğimizde önemli kilit seviyeleri göreceğiz Total üç grafiğindeki. Burada altı yüz milyar dolar, yedi yüz milyar dolar seviyeleri e, Total üç grafiğinde aşılması gereken kilit seviyeleri olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki de buradaki e, kilit seviyeleri olsun, Total üç grafiğinin potansiyel çıkabileceği şey, fiyatları olsun. Bunlar tabii ki de bizlerin favori altcoin'lerinde potansiyel fiyatlarını etkileyecektir. Bugün sizlerle tabii ki de Kasım ve Aralık ayında toplamak isteyeceğim altcoin'lerden bahsedeceğim sizlere. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Bana kalırsa altcoin sezonunun başladım tam anlamıyla başladık demesi diyebilmemiz için üç dört aylık bir süre var önümüzde. E, iki bin yirmi dördün başlarında tam olarak bunu diyebileceğimizi düşünüyorum ben. O zaman daha da fazla ilerlemeden satın almak istediğim altcoin'ler ve açık olan işlemlerime bakmalıyız. E, BingX üzerinden bildiğiniz üzere sizlere bahsettiğim altcoin işlemlerim vardı. Sizler de bu tarz BingX'te altcoin'lerde işlemler açmak istiyorsanız kaldıraçlı bir şekilde hem de e, aşağıdan benim bağlantı BingX'e kayıt olarak beş bin dolara varan depozit bonusu ve işlem kesilerine yüzde ellilik bir indirim yakalayabilirsiniz. O zaman şimdi sizlerle biraz da Banter Bubbles grafiğine bakmak istiyorum. Burada Solana'nın geçtiğimiz ayda, yani bir aylık grafik içerisinde Bitcoin'e karşı yüzde yüze yakın bir değer kazandığını görüyoruz. F T T'nin gene gerçekten güzel bir değer kazandığını görüyoruz. Bunlardan hep bahsettim sizlere geçmiş videolarda. Son yedi güne de baktığımızda aslında burada gerçekten bazı altcoin'leri tekrardan öne çıktığını görüyoruz. Bugün sizlerle tekrardan hangi altcoin'lerin önümüzdeki özellikle kısa vadede parlayabileceğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bahsetmek istediğim e, altcoin'imiz Solana. Solana'dan kısa bir süre önce bahsetmiştim sizlere. Hatta Solana'ya ayrı bir video yüklemiştim kanalıma, yaklaşık olarak on iki gün önce bundan bahsetmiştim. Gelecekte Ethereum bile geçebileceğinden bahsetmiştim bu coin'i sizlere. Ben hala buna inanıyorum ancak tabii ki de uzun bir yolu var. Solana şu anda altmış dolar civarında bulunurken ben potansiyel olarak yetmiş beş dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. E, ben sizlerle Solana videosunu yüklediğimde Solana'nın fiyatı yirmi altı dolar civarındaydı. Yani gerçekten uzun bir yol geldi ancak gidebileceği hala biraz daha yolu var önünde yetmiş beş dolara kadar. Potansiyel olarak yetmiş beş seksen dolarlık bir fiyat hedefi veriyorum sizlere ancak altcoin sezonunda benim Solana'nın bir önceki all time high seviyesine kadar çıkabileceğinden hiçbir şüphem yok.
O zaman bir sonraki altcoin'imiz olan Matic'e geçelim. Matic'ten de aynı Solana gibi daha önceden bahsetmiştim sizlere. Ben Matic'in açıkçası potansiyel olarak önümüzdeki e, vakitlerde çok uzun olmayan bir vakitte bir dolar yirmi beş sente kadar çıkabileceğini düşünüyorum. E, tabii ki de önümüzde hala Matic için gidebileceğimiz bir yol var. Önceden aksiyon alınabilir Matic için. Bir sonraki bahsetmek istediğim altcoin ise Gala. E, ben Gala'nın gerçekten on x yapabilecek bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Gala gerçekten bence çok potansiyelli bir altcoin. Özellikle şu son zamanlarda tekrardan ortaya çıkan GameFi dalgası da tabii ki de Gala'ya, Gala'nın işine yarayacaktır. Bence Gala dediğim gibi on x'lik bir potansiyele sahip. Gala'nın burada yukarı yönlü ciddi ve önemli bir kırılım yaptığını da görebiliyoruz. E, Gala potansiyel olarak dört sent, dört buçuk sent hatta beş sente kadar çıkabilir. Tabii ki de bunlar yüzdesel bakımdan gerçekten çok ciddi hareketler. yüzde yüz kırka varan e, potansiyel fiyat hareketlerinden bahsediyorum Gala'da. Ancak altcoin sezonunda ben Gala'nın yirmi beş sente kadar çıkabileceğini düşünüyorum. yirmi beş sente çıkması zaten yüzde binlik yani on x'lik bir fiyat performansı veriyor bizlere. Sonraki bahsetmek istediğim altcoin ise daha önceden konuştum, X R P. X R P'nin aylık grafikte gerçekten kripto tarihindeki en büyük boğa bayrağı formasyonlarının birisinde olduğunu görebiliyoruz. Bu formasyon yukarı yönlü kırıldığında X R P'nin gerçekten çok büyük bir e, potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben. Benim gerçekten çok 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 uzun bir vadede, yani belki de bir sonraki boğa döngüsüne X R P'deki dört yüz dolarlık bir fiyat hedefim var. Buna bazı insanlar delice desene dese de ben buradaki boğa bayrağı formasyonuna as-, aslında gerçekten çok güveniyorum. Bu aylık bir grafik ve X R P'deki bu potansiyeli gör-, görmemek için kör olmak lazım aslında. Şimdi ise konuşmak istediğim altcoin ise Sand. E, Sand'in özellikle kısa vadede bir düşen trendi, haftalık grafikte bir düşen trendi yukarı yönlü kırarak yükselen trende çevirme çabasında olduğunu görüyoruz. Buradaki düşen trendi zaten kırmış bulunuyor şu anda. Sand, e, önümüzdeki haftalarda bence yüzde yüze yakın bir kazanç sağlayabilir. Bu potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Boğa marketinde ise bir doların üzerine çıkabileceğinden, e, şüphem yok açıkçası. Ben ayrıca Near'ı da gerçekten çok seviyorum. Gerçekten beğendiğim bir altcoin. Onu da kesinlikle bir, e, göze atabilirsiniz Near'a. Ayrıca burada gösterdiğim altcoin'lerin hepsi iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde bulunuyor an itibariyle. iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde bulunması bizler için ne ifade ediyor derseniz ge-, ekstradan gerçek bir destek seviyesi olarak çalışacaktır. Bu da demek oluyor ki altcoin'lerimiz şu anda potansiyellerine giden yolda daha güvenli bir şekilde ilerleyecekler. Çünkü altlarında fazladan bir destek seviyesi daha bulunuyor. Ayrıca yeni bir altcoin olan T I A'dan da bahsedebilirim sizlere. Sadece birkaç haftadır piyasada olmasına rağmen gerçekten iyi gittiğini söyleyebilirim. Aave e, Coin'in, Aave altcoin'in de şu anda bir konsolidasyon seviyesinde olsa bile iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Şu ana kadar büyük bir hareket bekledim ancak hareketini yapmayan bir altcoin ise A D A, yani Cardano. Cardano'dan beklediğim hareket henüz gelmemiş durumda. E, şu anda aslında bulunduğumuz market aşaması bizlere gerçekten çok güzel fırsatlar veriyor. Şu anda projesi iyi olan herhangi bir altcoin'in ilerleyen dönemlerde zarar etmesi gerçekten güç. Tabii ki de projesinin gerçekten iyi olması lazım. Herhangi bir altcoin'den ziyade Projesi iyi, büyük altcoin'lerin daha güvenli olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden ben neredeyse her videomda altcoin'de, herhangi bir altcoin'de sizlere bir e, long pozisyonu açıyorum. Hem bir long pozisyonu nasıl açıldığını gösteriyorum, hem de e, o altcoin'deki potansiyel fiyat hedeflerinden bahsediyorum sizlere. Ayrıca beni Twitter'dan Marzell Crypto adresinden de takip edebilirsiniz. YouTube'da çok sık paylaşamadığım e, haberleri, gelişmeleri Twitter'da anlık olarak paylaşabiliyorum. Ayrıca açık olan işlemlerime yaptığım eklemeler olsun, yaptığım çıkarmalar olsun, kar almalar olsun, bunlardan Twitter'da anında bahsediyorum. Trade yapmayı seviyorsanız veya trade yapmak istiyorsanız ancak yeterli bilginiz yoksa veya çok stresli olduğunu düşünüyorsanız, grafik okumak için yeterli vaktiniz yoksa sizin yerine işlemlerinizi yapacak bir yapay zeka sizlere tanıtmak istiyorum. Aşağıda verdiğim ücretsiz Telegram grubuna katılarak e, CryptoPilot'un paylaştığı ücretsiz sinyallerden yararlanabiliyorsunuz. Kesinlikle son zamanlarda güzel sinyaller paylaştığını söyleyebilirim. Burada mesela son otuz işleme baktığımızda CryptoPilot'un bizlere verdiği sinyallerde gerçekten inanılmaz bir e, kazanma oranına, neredeyse yüzde yüze yakın bir kazanma oranına sahip olduğunu görüyoruz ve yüzde yüz ona yakın, yüzde yüz onun üzerinde bir e, yatırım geri dönüş oranı bulunuyor. Gerçekten inanılmaz. Ayrıca burada verilen ücretsiz sinyallerin trade hesabınıza otomatik olarak açılmasını istiyorsanız CryptoPilot'un herhangi bir e, planına katılabilirsiniz. Böylelikle burada verilen sinyaller otomatik olarak sizin yerinize işlem olarak açılacaktır. Şu anda yaklaşık olarak yüzde ellilik bir indirime sahip ayrıca bu planlar, kesinlikle bir göz atabilirsiniz. Ee, öncelikle Telegram grubundaki ücretsiz sinyallere de bakabilirsiniz tabii ki de. Tabii ki de isterseniz CryptoPilot'un bu planlarından bir tanesine katılarak işlemlerinizi otomatik bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kendi risk yönetiminizi bot üzerinden de sağlayabiliyorsunuz. Her şey çok kolay. Botu kurmak da çok kolay. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu videoyu değerli bulabilecek bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Price analysis, videos, educational content. Thank you.